Eti Maden'den yerli lityum karbonat üretim atağı başlıyor. Eti Maden Türkiye'de bir ilki daha gerçekleştiriyor, yerli lityum üretim atağını başlatıyor. Lityum karbonat üretim tesisi Eskişehir Kırka'da açılıyor. Öncelikli olarak batarya sektörü için büyük önem arz eden lityum karbonat, cam ve seramik sektöründe de kullanılıyor. Batarya sektörünün son yıllarda büyümesiyle birlikte artan lityum kullanımının ardından lityum karbonat üretimi gelecekte çok önemli bir yer tutuyor. 21. yüzyılın en önemli madenlerinden bir tanesi olan lityumla lityum iyon batarya kullanan elektrikli araç kullanımının önümüzdeki yıllarda artacak olmasıyla birlikte lityum ihtiyacının da artması bekleniyor. Yeraltı kaynakları bakımından zengin bir coğrafyaya sahip olsak da ülkemizde ekonomik değere sahip herhangi bir lityum rezervi bulunmuyor. Bugüne kadar ülkemizin lityum ihtiyacı ithalat yoluyla karşılanırken lityum karbonat üretim tesisiyle geleceğin enerjisi Türkiye'de üretilmeye başlanıyor. Çünkü gelecek borda, bor Eti Maden'de.